Değerli kardeşlerim, şu dünyada eşi, dostu, ahbabı olmayan nice insanlar var. Onların görülmesi gereken işleri var. Onlar yöneticilere ulaşamaz. Onlar işlerini, sıkıntılarını gideremez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men yessera ala mu'sirin, bir kimse darda kalana yardım ederse yesserallahu aleyhi fid dünya vel ahire. Allah da o kimseye hem dünyada hem de ahirette kolaylık gösterir. Biz de sıkıntıdaki olan Müslüman kardeşlerimizin sıkıntısını giderelim. Yani adam kimsesiz, efendim kimsesi yok, darda kalmış. Senin de haberin var. Özellikle şu önümüzdeki günlerde Ramazan ayında daha fazla cömert olmaya, daha fazla insanların sıkıntısını gidermek, onlara e, sevinç e, vermek ne kadar önemlidir. Yani Allah Teala sana vermiş, verdiği şeyin e, kırkta birini vereceksin. Ama daha fazla verirsen ne kadar güzel olur. Öyle değil mi? Onun için insanların sıkıntısını özellikle şu Ramazan ayında giderip de insanların duasını almak ne kadar önemlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.